Barbie'nin varoluşsal krizi. Ölüm düşüncesi nereden geliyor? Bir sahnede Barbie parti dans ederken aniden "Siz hiç ölüm hakkında düşündünüz mü?" diye soruyor. Akıllardaki soru işareti ise şu. Filmde, yani Barbie Land'da ölüm yok ki. O zaman Barbie nasıl ölüm düşüncesine kapılıyor? Bu dışarıdan bir müdahale mi yoksa kendi iradesi mi? Bu konu hakkındaki yorumlar şu şekilde. Bu sahne bir metafor, yani kadınların mükemmel olması gereken dünyasında bastırılmış özgür düşüncenin patlak vermesi olarak yorumlanıyor. Bazılarına göre bu, oyuncak sahibinin, yani Sasha'nın annesi Gloria'nın depresyonundan Barbie'ye yansıyan bir bilinç bağı. Mattel şirketinin erkek C E O'ları ve kutuya dönme sahnesi. Sahne şu şekilde gerçekleşiyor. Mattel C E O'ları Barbie'yi kutuya sokmak istiyor. Kutu dev bir paket gibi görünüyor. Akıllardaki soru işareti ise şu. Barbie gerçek dünyada neden koca bir ambalaj kutusunda sığmak zorunda? Bu sahne sembolik mi yoksa gerçek mi? Bu konu hakkındaki yorumlar, birçok kişi bu sahneyi kadınların kalıplara sokulması olarak yorumluyor. Bazı izleyiciler bu sahneyi Barbie markası kadınları paketlenmiş halleriyle satıyor eleştirisinin parodisi olarak gördü. Komplo meraklıları bu sahnenin zihin kontrolü ve M K Ultra'nın metaforu olduğunu savunuyor. Üçüncü sahne: Barbie ile Rod Handler'in buluşması. Tanrı anlatısı. Filmin sonunda Barbie gerçek dünyaya geçmeden önce yaratıcı ruh Handler'le soyut bir mekanda buluşuyor. Akıllardaki soru işareti ise şu. Bu sahne rüya mı? Tanrı temsilcisi bir varlıkla mı konuşuyor? Yoksa gerçekten